Barbie ve arkadaşı sonunda geldi. altıncı bölüm. Hadi başlayalım. Uyurlar, uyanırlar, banyo yaparlar, kahvaltısını yaparlar, biraz otururlar. Kızlar, benim bir yere gitmem lazım. Siz eve göz kulak olur musunuz? Oluruz. Heh, bu arada ben de bir yere gideceğim. Tamam, biz evin temizliğini yaparız, değil mi? Evet. Hadi biz üstümüzü değişelim. İlk önce üstünü Nisa karar verir. Ben ne giysem acaba? Hmm. Buldum. He, bu arada Barbie'ler nereye gitti diye sorarsanız pazara.
Ya ne yapıyor bunlar bütün?
Pazara gidiyorlar. Ben giyindim. Şimdi Barbie'de sıra. Ben de giydim üstümü. Şimdi dolabı kapatayım. Dolabı da kapattım. Alışveriş merkezine giderler. Nisa'ya Barbie ben alırım sen bırak der. Ve Barbie de gider. Merhaba.
Hoş geldiniz. Ne ister, ne arzu ediyorsunuz?
İkisinden de alacağım.
Bu yirmi milyon alıyor musunuz?
Evet.
Peki bunu koyalım çantaya. O da on beş milyon.
Evet.
Tamam. Hadi güle güle, iyi günlerde kullanın.
Hoşça kalın.
Hadi. Hoşça kalın.
Ben her şeyi aldım. Hadi şimdi eve dönelim.
Size de güle.
Eve dönerler. Üstlerini değişirler. Kızlar geldik biz. Of, çok yorulduk. Nereye?
Masa.
Çok yorgunum. O yere yatayım biraz. Siz nereye gittiniz? Pazara. E bize demiştiniz, biz farklı yerlere gideceğiz demiştiniz. Ee, neyse boş verin. Hadi biz üstümüzü değişiyoruz. Tamam, ben de yemekleri alayım. Yemekleri buzdolabına koyayım. Masalı buzdolabına. Yani sandıklı buzdolabı. Bu da çok pahalı bir şeydi. Eskiden almıştık biz. Soğuk masa da bu. İçine koyacağım.
Hmm.
Buzdolabına birincisini koydum. Şimdi ikincisini koymalıyım. Eşyaları koydum. Bu poşetleri benim ihtiyacım olunca bizim bazen ihtiyacımız oluyor. Bu poşetleri de şuraya yana köşeli koyayım.
Hmm.
Ne o ne Allah aşkına ne o ya? Mum, böcek, çiçek ne?
Benim saçım güzel olsun. Saçımı bozmayayım ben. Üstümü değişeyim. Ee, ne yapıyorsunuz? Ben iyiyim. Sabahtan beri burada oturuyorum. Televizyon izliyorum. Hmm. Yemek yaparım bari bunlar giyinince. Aa evet. Ben de acıktım. Tamam yapacağız kızım yapacağız. Ben de açım. Tamam gelsinler yaparız yemek. Bu zamanlar ben de havadan dolayı açım galiba. Çok acıyorum. Ben de. Ben giyindim. Bunlar da hala giyineme bir türlü ya. Aynen hadi bekleyelim. Bekleyeceğiz de nesine bekleyeceksek. Geldim. Oh biri geldi sonunca. Neredeydin? Kapadokya'ya mı gittin mübarek? Yo giyindim. Diğeri nerede? Giyiniyor. Oho. Kızlar, ben bahçede kürekle iş yapacağım. Tamam. Biz de yemek yapalım o zaman. Tamam hadi ben bahçeye çıkıyorum. Okey. Barbie'nin elinde sihirli bir tohum olur. O da gökkuşağı tohumudur. Onu eker ama yıllarca değil, günlerce büyür. Tohumumu ekeyim hemen. Tohumum. Hı, tamam.
Şu anda
Şimdi bunu küreğimle şöyle.
yanlarına çekmek için fark ettiysen örümcek karar karar ver. Biz bize yeteriz abi.
Tamam. Şimdi bunu sulamamam gerekiyor.
Kendi özgür iradeleriyle.
Sular. Birkaç tane daha diker. İlk önce unumuzu koyacağız.
Bu değil midir? Onu haklı görürsün.
Sihirli at. Efendim. O pudingin aynısını mı yapacağız? Evet. Tamam. Un. Sonra diğerini de diktim. Bir gün geçer. Aa, birazcık büyümüşler. Bu da. Bir ay geçer. Ha, bir de çiçeklerin özelliği çok büyüyünce bunlar birleşiyor. Bir de bu arada o bitkiyle ne yapılıyor diye sorarsanız toka yapılıyor. Toka yaparlar. Bilezik de bu. Ay toka.
Geçen yıl işte eşim ve ailesiyle Rize'ye gittik.
Ve uyurlar.